Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Gacha Life'dayım. Burada karakterlerim var. Bu ben. F N A F. Hazır karakter. Nora. Ee, hazır karakterlerden bir kişiyi sizin için yapacağım. Ee, kız erkek olduğunu bilmediğim için buradan bir karakter daha çağıracağım. Hmm, şu Yuki'yi değiştirebilirim. Tamam, bir tane Yuki'yi siz yapacağım. Yani Yuki'yi siz yapacağım. Hemen şöyle başlayayım. Ee, şöyle güzel oldu. Şöyle yapalım. Gözleri böyle kalsın. Şöyle yapalım. Şöyle. Gözleri beğenmedim. Güzel olmadı. En arkaya gideyim. Evet, işte burada. Güzel oldu. Glasses seçmeyeceğim. Clothing'in renklerini değiştireceğim. Çünkü karakterim bayağı güzel ya. Zaten üstü falan. Bu arada ben şey ettim. Yaptım karakterin üstünü falan. Renk uyumlu olmasını istiyorum. Mavi ve beyaz. Ama bu mavi o mavi değil. Bu galiba o mavi mi? Yok, bu değil. Bu o mavi. Neyse arkadaşlar, hoşça kalın.